Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Başak Burcu'na. Bakalım Başak Burçları Eylül ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlar. Bu arada iyilik, sağlık diliyorum hepinize. Ve hemen açalım sizi bekletmeden. Bakalım sevgili Başaklar neler var. Evet, olmazsa olmaz. Kafa karışıklığı, kupaların yedilisi. Karar vermekte zorlanıyorsunuz bir konuda. Bir sürü seçenek var ama hangisinde karar kılacağınızı bilemiyorsunuz. Size diyor ki bir an önce karar ver artık, karar verme zamanı. Bir tek konuya odaklan, mutlaka olacak bu konunuz her neyse artık. İş mi, ilişki mi, kariyer mi, eğitim mi, sağlık mı? Evet, dualar ediyorsunuz, yardım istiyorsunuz. Allah'tan ya da dua edin, Allah'tan yardım isteyin. Mutlaka duyulacak ve karşılığı var, size yardım gelecek. Ve burada kılıçların yedilisi, gitmek istediğiniz bir yer mi var? Belki tatil yapmak istiyorsunuz, belki ilişkiden, işten kaçmak istiyorsunuz, yaşadığınız yeri değiştirmek istiyorsunuz. Bir kaçış enerjisi var ama bir de diyor ki kandırılma enerjisi de var burada. Kaybetme, hırsızlık, bir şeyleri kaçırma. Ermiş diyor ki sakin ol, sabırlı ol, çözümler geliyor. Mutlaka yolun aydınlanacak, sorunun çözülecek diyor. Endişe etme diyor sana. Ve burada ay kartı, bu ara sıkıntılı rüyalar görebilirsin ya da çok fazla rüya görüyorsun. Bu rüyalar bilinçaltı rüyaları gibi endişeli bir durum var söz konusu. Korkuların belki de aldatılma korkun mu var? Olumsuz bir enerji. Diyor ki planlarını tasarlama fırsatı ve sezgilerine kulak ver, korkularının yüzleş ve güçlen.
Evet, sezgiler bu ara çok fazla yüksek. Kupa şövalyesi de sezgi kartıdır. Demek ki bir şeyleri seziyorsunuz, bir şeyler malum oluyor. Bir teklif alabilirsiniz, bekarsınız. Belki bir ilişki teklifi, belki bir iş teklifi. Ve evet, İmparatoriçe, bekarsanız evlilik teklifi alabilirsiniz. Bolluk, bereket geliyor eğer iş yapıyorsanız hanenize. Evlisiniz, çocuğunuz yok, çocuğunuz olabilir. Bu bir konuda çok fazla sabırsızlanıyorsunuz. Sizler zaten ateş, yok pardon, siz toprak burcuydunuz. Bir şeyler için sabırsızlanıyorsunuz. Ne olacaksa bir an önce olsun diyorsunuz. Diyor ki sen tuttuğunu koparan bir insansın. Bu konuda sana yardım edecek insanları yanına çekebilirsin. Korkular var. Fazlaca korku, endişe var. Bu korkuyu çalıştırmayın sevgili Başaklar. Hiç gerek yok. Özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygı, korku. O kılıç şövalyesi, hızlı bir şeyler var. Sinir, stres, kavga, bir tehlike. Dikkatli olun. Bir kaza, sakın, sakın. Evet, bakın. Değneklerin onlusu, çok yoğun çalışıyor olabilirsiniz. Yükünüz çok fazla, aşırı stresiniz var. Belki boynunuzda, belinizde, sırtınızda ağrılar var. Önünüzü göremiyorsunuz. Maviş, sus annem. Uzun zamandır burada bakım yapmıyordum. Video çekmiyordum. Maviş'in konuşacağı tuttu. Gel annem, gel. Yükünüzü hafifletmeye meleklerinizden yardım isteyin diyor. Yükünüz çok fazla. Evet. Yapmak istediklerinizle alakalı hayalleriniz var ve bu hayallerinizle alakalı da rüyalar görüyorsunuz. Kupa Kraliçesi, şu ara sezgileriniz çok güçlü. Bir şeyleri hissediyorsunuz. Rüyalar, haberci rüyalar. İşaretler alıyorsunuz belki de. O işaretlere dikkat edin diyor. Araştırın. Tekrarlanan harfler, rakamlar, gördüğünüz nesneler, renkler, Hayvanlar hep bir işaret. Ve bir görüşmeniz var. Sanki siz bu görüşmeden kaçıyorsunuz. Görmek istemiyorsunuz ya da görüşmeye gitmek istemiyorsunuz. Olmayacağını mı düşünüyorsunuz? Ama çok iyi geçecek bu görüşme. Ya da sizden kaçtığını düşündüğünüz biri karşınıza çıkabilir birdenbire. Ruh eşiniz olabilir. Uzun zamandır görmediğiniz biri. Ve memnuniyet var bakın. Kupaların dokuzlusu, gelir artışınız var ermiş diyor. Sabırlı ol, sakin ol. Çözümler geliyor. Çok stres yapmayın. Olumsuz düşünmeyin. Evet. Burada kılıçların dörtlüsü, bir sağlık sorununuz mu var? Ya da çok yorgunsunuz, dinlenmeniz gerekiyor. Sırtınızda, boynunuzda, belinizde ağrılar olabilir demiştim. Belki de bir sağlık sorunuz var aşırı stresten. Size diyor ki biraz dinlen, ara ver, mola ver. İyi gelecek ve kavga, değneklerin yedilisi, evet burada da çıkmıştı. Çok streslisiniz sevgili Başaklar. Mücadeleniz var. Ama bu mücadeleyi siz kazanacaksınız. Merak etmeyin. Etrafınızda çekemeyen, kıskananlar olabilir. İşte, ilişkide, eğitimde ama siz avantajlı durumdasınız. Kazanan siz olacaksınız. Evet. Tılsımların beşlisi, para sıkıntınız var sevgili Başaklar. Ya da ailede bir sorun var. Kendinizi sevgisiz, ilgisiz görebilirsiniz ya da aile içinde borcunuz olabilir. Diyor ki yardım çok yakınında. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetler yaratır. Merak etme. Yardım istemişsiniz, yardım gelecek. Evet, hem de hiç ummadığınız anda değneklerin ası. Mucizevi bir şeyler. Öğrenciyseniz mutlaka hiç ummadığınız bir yeri demek ki yazıyorsunuz, kazanıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Hadi bakalım. İşse de beklenmedik bir yer, ilişkide hiç ummadığınız bir anda bir ilişki ve bütün sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Hayatınızdaki bütün blokajlar çözülüyor. Kurtuluş var. Kötü olan ne varsa hayatınızdan çıkıyor. Öyle diyorum size. Artık her şey açılıyor, değişiyor. Hızlı bir değişim var hayatınızda. Mahkeme kartı kurtuluştur. Endişe yapıyorsunuz.
Bakın kılıçların dokuzlusu, uykusuz geceleriniz var. Onun için diyor ki uyu, mola ver, sıkıntılarını meleklerine bırak, gereksiz endişe yapma, sinirlenme, sakin ol diyor. Her şey düzelecek sevgili Başaklar. Ve bakalım. Ya çaba gösterin. Yoğun ve hareketli bir döneme girebilirsiniz. Burada da o çıkmıştı en başta. Yoğun bir dönem sizi bekliyor. Yorulacaksınız. Sadece kararlı ve iradeli olman gerekli. Başarı için çaba gerekiyor. Çaba evrende asla karşılıksız kalmaz diyor. Evet canlarım, hiçbir şey karşılıksız kalmıyor. Her şeyin bir karşılığı var. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca gönderi butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar için Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklaması videoların altında. Oradan bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.